Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nazlı. Bugün sizlerle beraber yeni ürünleri deneyeceğiz. Hiç makyaj yapmadım. Direkt ten makyajıyla başlayacağız. Önce ben ürünleri göstereyim size hızlıca. Daha sonra artık uygulamakla başlayalım. Şöyle 4 tane ürünüm var. Şu en eskilerinden biri olabilir ve ben bunu bayağıdır kullanıyorum. İlk önce bunun Reel'ını çekmiştim Instagram için. Instagram'da denedik ama burada hiç denemedik. O yüzden zaten sanıyorum ki evet. Şu 3 parçayı Instagram'da direkt önce Reel olarak denedim. Bu pastelin SPF 30'lu yeni bir kapatıcısı çıkmıştı. Bu pastel olarak geçiyor ama aslında Show by Pastel markasının bir kapatıcısı. Ten makyajı yapmamamın sebebi bunu ben direkt ten ürünü olarak uygulayacağım. Hiç fondöten falan kullanmayacağım. SPF 30 da içerdiği için yazın özellikle bu kadar sıcaklarda hiç fondöten şeyine girmeden incecik bir kapatıcıyla tüm ten makyajımı yapmayı düşünüyorum ve şu an şu sıralar öyle yapıyorum. En yeni ürünümüz budur diye düşünüyorum. Procsin'in Milky Jelly tintlerinden. Ben pembe rengini aldım. Jelibon gibi bir kıvamı var. İçindeki ürün miktarı da bu kadar bu arada. Bu da yeni ürünlerden birisi. Missha'da satılmaya başlanan Peripera markasının bir tintini almıştım ben ve bunu da aldığım günden beri her gün kullanıyorum. Şakasız bayağı dudak makyajımda full bunu kullanıyorum. Son ürünüm ise Deborah Milano'nun Süper Gloss'larından. Bu renginin 09 numarasının mağazalarda hiç stoğu yoktu. Sırf bunun için internet sitesinden sipariş verdim stokta olduğunu görünce. Sanıyorum ki Clinique markasının Black Honey rujuna muadil. Muadil değil yani aynı renktelermiş. Onun rengine benziyormuş. O yüzden stokları bayağı yok. Deneyeceğimiz ürünler bunlardı. Şimdi ten makyajıyla başlayalım. Reel'dan bulup numarasını buraya yazarım. En açık rengi olabilir bendeki bu arada. Ben bunu direkt böyle incecik bir ürün zaten. Bu ürün bence fırçalık bir ürün değil. Süngerle daha iyi yayılıyor ama ben fırça kullanmayı çok sevdiğim için üzerinden şöyle fırçayla geçeceğim. Bu fırçaları da sizinle denemedik. Bunlar da dörtlü şekilde satılıyordu. Hemen görselini şuraya eklerim. En sevilenler olarak geçiyordu. Nascita Pro'nun 259 numara bir fondöten fırçası. Fırçayı çok beğendim ama hani böyle 3 kullanımdan sonra burada ürün o kadar sıvı kalıyor ki belki benim kullandığım fondötenden kaynaklıdır. İz bırakıyor. Yani içindeki ürün kalıyor içerisinde fırçanın. Ürün zaten görüyorsunuz kolay yayılıyor ve beklediğim halde kolay yayılıyor. Bu kadar ince ürünleri bekletmenize gerek yok. Zaten yapıları ince olduğu için biraz şey oluyorlar. Donup kuruyorlar. O yüzden bekletmeden yayarsanız daha iyi olur.
Üzerinden de şöyle nemli bir süngerle geçeceğim. Zaten görüyorsunuz bence bayağı kapatıyor yani. Kapatıcılığı da hiç fena değil. İncecik bir ürün. SPF 30 koruması var ve bence kapatıcılığı da gayet iyi. Tende duruşu da. Bu arada gösterdiğim fondöten fırçasıyla gelen 4 tane fırça vardı ya. Biri de zaten kapatıcı fırçası 267 numarası. Hepsi çok güzel çıktı fırçaların. Onu da söylemek istiyorum. Hiç kuruluk hissettirmiyor. Yapısı yumuşacık bir yapıda ve SPF 30 da içeriyor olması gerçekten çok çok iyi. Bu bittiği zaman yenisini de kesinlikle alırım diye düşünüyorum. Göz makyajını tamamladım ve geldim. Şimdi yanaklara geçelim. Yanaklar mı, dudak mı? Dudak. Önce deneyeceğimiz dudak ürünü Deborah Milano'nunki olsun. Black Honey'e benzetilen bir renkmiş bu. Ve hani gördüğüm kadarıyla bence de biraz benziyor. Kokusu benim için bir tık kötü. Çünkü tanımlayamayacağım bir koku. Böyle ilaç kokusu gibi vesaire değil ama böyle çok hani şeker, fresh bir koku da değil. Biraz böyle garip bir kokusu var. Bu arada fırçasının şekli ve hani sürümü çok kolay. Ortası da böyle delik, yuvarlak. Çok güzel dudağa oturuyor. En ince katında ve tek katında rengi bu şekilde. Şimdi ben ikinci katını da geçeceğim ama bu rengi gerçekten çok beğendim. Ürünün esas ve kalın sürüldüğündeki rengi de böyle. Çok beğendiğim bir renk ve gloss oldu bu benim. Ama yapısına gelirsek, yapısı gerçekten yoğun. Zaten sürerken de bunu hissediyorsunuz. Böyle hiç yokmuş gibi incecik hissettiren böyle su gibi bir gloss değil. Hani yapışkanlık ve ağdalanma yok bence. O konuda beni rahatsız etmiyor. Ama yapısal olarak gerçekten yoğun bir gloss. Diğer tinte geçelim. Missha'nın ürününe geçelim. Bu Missha'nın ürünü dediysem de Missha'nın ürünü değil. Sadece Missha'nın sitesinde satılan bir marka. Türkiye'ye yeni gelen bir marka. Dümdüz bir aplikatörü var ama bu aplikatör gerçekten, bu da çok iyi bir aplikatör. Çünkü çok iyi oynuyor. Yani oynar başlıklı gibi bir aplikatörü var. Çok esnek. Bak. Yani kendi içinde şöyle oynayan incecik bir aplikatör olmuş bu. Bayağı beğendim. Rengi de bu şekilde 02 numarası.
Su gibi. Bakın bu gerçekten su gibi bir ürün. Tabii bu tint önceki denediğimiz gloss'tu ama bu hakikaten yokmuş gibi hissettiren ve çok iyi bir ürün. Yani bunu da çok beğendim. Renk olarak da çok beğendim. Yapı olarak da çok beğendim. Bir tık daha kalın süreyim bunu da. Daha sonra hatta silip tint etkisini de görelim. Bu da en yoğun sürdüğüm ve tam rengi gördüğümüz hali. Yapışkanlığı asla yok. Ağırlık hissi de yok bunda. Gerçekten incecik bir tint ve dudak ürünü olmuş. 2 dakika bekleyeyim. Tint etkisini de görelim dudaktaki. O bile çok tatlı bir renk veriyor. Tint etkisi de bu şekilde. Yani dudağın bu duruşu ve bu rengi bile bence çok güzel. Ve elledikçe yumuşacık bir dudak hissi alıyorum. Şimdi son ürünümüze geçiyoruz. O da Procsin'in Milky Jelly ürünü. Pink isimlisini aldım ben. Yani pembesini aldım bunun. Bu hem dudak hem yanak ürünü. Ama dudakta açıkçası ben çok beğenmedim. Hemen şöyle pıt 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 hiç elime alıp da parmaklarınıza böyle sürüp yaymaya çalışırsanız çünkü parmaklarınızda da ürün kalacaktır. O yüzden bu kadar bu kadar yanağınıza değdirmeniz yetiyor ve hatta yanağınıza böyle değdirdiğiniz zaman aşırı bir yayma gereksinimi de hissetmiyorsunuz. Çok böyle tatlı bir pembeliği var. Hakikaten ben bu ürünün yanaktaki duruşunu çok beğendim. Yani böyle bazı ürünler vardır, dokundurduğunuz gibi çok pigmentlidir ve donup kalır. Bu asla öyle bir şey değil. Yani renk ayarı çok iyi. Değdirdiğinizde gelen ürün miktarı çok çok iyi. Ben çok beğendim. Şimdi hemen bu tarafa da. Çok hafif şöyle burnumun üstüne de değireceğim. Renk olarak çok tatlı. Ciltle bütünleşmesi çok güzel. Altındaki ürünü de bence hiç kaldırmıyor. Bayağı beğendiğim bir ürün oldu bu benim. Renk olarak da aradığım tatlılıkta bir pembelik. Ama dudak için beğendiğim bir ürün olmadı açıkçası. Hemen şöyle bir dudağımda da deneyeceğim. Gerçi bu arada altında hani şu an tint var. O yüzden ne kadar gözükür?
Bilemiyorum. Yani bunun dudaktaki tek başına rengini görebileceğimizi sanmıyorum. Altındaki tint gibi duruyor rengi. Ama dudak için şöyle bir hissi var. Biraz kurutan bir yapısı var dudak için. Ve dudak içlerime dolmuştu benim ilk sürdüğümde. Ama belki ilk açtığımdaki ıslaklığı yüzünden de olabilir. Çünkü bayağı sıvı şeyi çıkmıştı, böyle sıvılığı çıkmıştı ve o dudak içlerime dolmuştu. Dudak için favori ürünüm değil ama yanak için çok güzel bir ürün olduğunu düşünüyorum. Evet, deneyeceğimiz ürünler bu kadardı. Umarım ürünleri de videoyu da beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Oradan da beni takip ederseniz daha daha çok sevinirim. Çoğunlukla oradan ilk yeni ürünleri alıp deniyorum. Ama burada daha detaylı konuşabiliyoruz. Orada 1 dakika, 1,5 dakikaya sığdırmaya çalışıyorum. O yüzden burada toplu videolara her zaman oluyor ürünlerinde. Öyleyse hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.